Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gıybet günahının kefareti var mıdır? Yani bu günahı işleyen kişi özel olarak, kefaret olarak ne yapması gerekir? Değerli kardeşlerim, gıybet büyük günahlardan bir tanesidir ve bütün Müslümanların içerisine düşebildiği bir tehlikedir. Cahilinden alimine varıncaya kadar 7'den 70'e tabiri caizse bütün Müslümanların her an içine düşebileceği günahlardan bir tanesidir. Büyük günahtır. Rabbimiz tarafından Kur'an-ı Kerim'de kardeşinin etini yemek olarak nitelendirilmiştir. Yani gıybeti edilen kişinin etini yemek olarak nitelendiriliyor ve tiksindirici bir şekilde böyle örnekleme yapılıyor. O halde bu şiddetli günahtan sakınmak gerekiyor. Büyük günahtan sakınmak gerekiyor. Rabbimizden bu konuda yardım talep ediyoruz. Gerçekten bu hepimizin içine düşebildiği bir günah. Peki bu günahı işleyip de tövbe eden kişi ne yapması lazım? Kefareti var mı? Bunun kefareti kardeşlerim, bu günaha tövbe edip Allah'tan af ve mağfiret talep etmek ve gıybeti edilen kişi mümkünse eğer görülebiliyorsa, bulunabiliyorsa helallik almak, onun affını talep etmek, hakkını helal etmesi için helalliğine başvurmak gerekir. Bunun dışında gıybet için özel bir kefaret yoktur ama her günahın karşılığında bir bedel, fakire yardımda bulunması, günaha tövbe edip Allah'tan mağfiret dileyip bu hususta da maddi yardımda bulunmak, fakir ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmak, günahın affı için, affedilmesi için de elbette fayda sağlayacaktır. Bunu da uygulamak gerekir. Bunun dışında özel bir kefaret bulunmamaktadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.